Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sadece iki konser için 140 milyon lira ödediği iddiaları günlerdir tartışılıyordu. Başkan Mansur Yavaş uzun bir açıklama yaptı. Gülşen, Murat Boz, Mor ve Ötesi bütün bu sanatçılara toplamda 30 milyon lira ödendiğini ifade etti. Ebru Gündeş meselesi biliyorsunuz çok ama çok tartışılmıştı. 40 milyonun üzerinde rakamlar telaffuz ediliyordu. 4 milyon 75 bin lira olduğunu açıkladı. Cuma günü eleştirmiştim Mansur Yavaş bu işin iletişiminde sınıfta kaldı diye. Bir izleyelim, sonrasında yeniden yorumlayalım.
127 milyar 844 milyon lira para harcamışız. Konser harcamaları için bu 127 milyarın içerisinde oran nedir acaba? Binde altı arkadaşlar. Evet, binde altı, %1 bile değil.
Pazartesiyi bekleyin dedi, tartışma yaratan konser harcamalarına ilişkin sessizliğini bozdu. Tek tek hangi sanatçıya ne kadar ödeme yapıldığını bizzat açıkladı.
17, 18, 19'da 3 adet konser, teknik kurulum 48 milyon lira, sanatçılara ve ekiplerine ödenen paralar da 30 milyon lira. 78 milyon 500 bin lira. 30 Ağustos'ta gene Tan Taşçı konserine kurulumla beraber 41 milyon 950 bin lira ödenmiş. Şimdi bu şahısların kendine bu kadar para ödendiği iddiası tamamen yalandır.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş kameraların karşısındaydı. Mor ve Ötesi'ne 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda 71 milyon lira ödendiği iddiasını yalanladı. Gülşen, Murat Boz ve Mor ve Ötesi konserlerinde sanatçılara toplam 30 milyon lira verildiğini belirtti. Sözü en çok tartışılan organizasyona Cumhuriyet'in 101. yılındaki Ebru Gündeş konserine getirdi.
Ses, sahne, ışık, dekor 31 milyon 680 bin lira. Konser ve diğer hizmet kalemleri 13 milyon 257 bin lira. Bunun içerisinde Ebru Gündeş'in bütün ekibine ödenen para 4 milyon 750 bin lira arkadaşlar.
İddialara sert sözlerle yanıt verdi Başkan Yavaş. Verdiği soruşturma talimatlarını hatırlattı, kusuru olan varsa gereğinin yapılacağını vurguladı.
Belediye içerisinden birileri doğru olmayan bilgileri sızdırdılar. Çalışanlarımızın hiçbirisi suç ortağımız değil. Hata yapan hatasının sonucuna katlanacaktır.